Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği on altı Aralık Salı günü iki bin yirmi beş yılının yirmi ikinci Yönetim Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. GİSBİR Genel Merkezi'nde yapılan toplantı, Murat Kıran Başkanlığı'nda üyelerin gerek yerinde gerekse çevrim içi katılımlarıyla karma olarak icra edildi. Ayrıca Yük Mühendisliği Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Altunkum da toplantıya katılım gösterenler arasındaydı. Denizcilik sektörünü yakından ilgilendiren gelişmeler ve en önemli gündem maddelerinin titizlikle masaya yatırıldığı toplantıda gelecek yılın hamleleri ve stratejileri de değerlendirildi. Toplantı sonrası Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, GİSBİR T V mikrofonlarına sektördeki son gelişmeleri, yıl içi ve yıl sonu planlamalarındaki detayları anlattı.
Evet, katılımımız gene çok yüksekti. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlara. Herkes olumsuz şartlara rağmen motivasyonunu sağlam tutuyor. Neticede büyük yatırımlar. Bu yatırımları ayakta tutmamız lazım. İşlerde her zaman olur. İnişler çıkışlar. Nasıl o güzel günlerimizi anlatıyorsak bugün de işte zor günlerimizi de anlatacağız. Tabii yapılması gerekenler var. Bugün gene seneyi bir aslında konuştuk, bir gözden geçirdik. Komisyon başkanlarımız yaptıkları toplantıları, aldıkları kararları, bütçelerini hepsini anlattılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Komisyonda görev alan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepsi sektörden arkadaşlarımız biliyorsunuz. Bütçeyi aşmamışlar. O da ayrıca güzel bir olay. Altında da kalmamışlar. O daha güzel bir olay. Biz çünkü ona dikkat ediyoruz. Yani, yani bütçeyi kullanmadıysan çalışmadın anlamına geliyor bu. Dolayısıyla Allah yardım etti. Şükürler olsun. Bu seneyi de planladığımız doğrultuda tamamlamışız. Bunun dışında bugün işte birkaç ziyaretçimiz oldu. Yük Mühendisleri Birliği Başkanını ve heyetini kabul ettik. Sağ olsunlar, güzel. Ee, aslında eski bir kuruluş ama bu yönetimle beraber daha aktif hale gelmişler. Kendilerine teşekkür ediyoruz öncelikle. Zaten GİSBİR gibi bir kuruluşu e, yaren gibi seçmek istiyorlar. Doğru bir hareket bu. Niye? Çünkü biz de çok ağır işler yapıyoruz. Zaten dernekteki üye arkadaşlarla sürekli çalıştığımız arkadaşlar. Buradan isim vermeyeyim şimdi ama zaten bizim bu ağır yüklerimiz gerek yat taşımacılığı olsun, gerek blok çevirme, kaldırma gibi işlerde sürekli bizim çözüm ortaklarımız. Çok güzel bir faaliyette bulunmayı hedeflemişler. Nisan, Mart, Nisan gibi bir fuar düzenlemeyi düşünüyorlar. Bununla alakalı hem görüşlerimizi hem desteklerimizi istediler sağ olsunlar. Biz de tam canı gönülden evet desteğimiz var dedik. Bakalım Mart'ta biz de herhalde onlarla beraber Bu oluşumun içine gireriz. Yurt dışından da katkı sağlarız diye umut ediyorum. Onun dışında gene bir üyemizden bu K D V'lerle alakalı, yeni inşa yattaki K D V'lerle alakalı bir sunum oldu. Bildiğimiz konular tabii, uğraştığımız konular ama tabii şu anda bunların konuşulması için doğru zaman mı bilemiyoruz. Ama evet doğrudur. Özellikle mega yat inşası dediğimiz büyük yatlarda belli bir noktaya geldik. Bunu burada tutmamız için bazı yanlış anlaşmaların düzelmesi gerekiyor. Şimdi bir yat yapıldığı zaman nasıl yapılıyor? Veya bir gemi yapıldığı zaman nasıl yapılıyor? İhracat kaydıyla yapılıyor. E bunun da getirdiği bir takım e, desteklerden yararlanmak durumundayız. Sıkıntıları şu, temel bazda herkesin tekniğe çok girmeyeyim. Herkesin anlayabileceği şekilde anlatmak gerekirsek dört senelik bir proje düşünün. Bu süreçte satın alımlar yapıyorsunuz. Satın alımların hep K D V'lerini ödüyorsunuz. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra da ihracatı tamamladıktan sonra K D V iadesine başvuruyorsunuz. Ama buradaki can yakıcı hadise şu. Özellikle mega yatlar lüks yatlar olduğu için dünya standartlarında tüketici lüks istiyor. Örnek bir tane mega yatın, işte bugün söyledi, örneğini verdi. Sade ışıklandırması bir buçuk milyon euro gibi bir para tutuyormuş. Ben de bugün öğrendim. Bu beş de olabilir, yüz de olabilir. Yani yüz bin de olabilir, beş milyon da olabilir. Neden? Çünkü mega yatta, lükste sınır yok. Tüketici ne isterse onu yapmak durumundasınız. Yurt dışı müşterilerin anlamayacağı lisanla konuşursak bunları çok çabuk irite ederiz ve kaybolur giderler. E bunlar günün sonunda da kıymetli insanlar, kıymetli çünkü bir müşteri diğerini getiriyor, bir müşteri diğerini getiriyor. E bu pazarı oluşturana kadar da gerek biz gerek yat üreticilerimiz gerçekten çok büyük emekler sarf ettiler. Çok büyük yatırımlar yaptılar. Hem tersane bazında hem tanıtım bazında dünyanın her yerindeki fuarlara gittiler. Yüzlerce bin dolar, milyonlarca dolar paralar harcadılar. Onun sayesinde bunlar bugün buraya geliyor. Bu reputasyonla geliyor. Ama günün sonunda zengin de olsa adam parayı sokakta bulmuyor yani. O da hesabını biliyor. Soruyor, ben bu parayı niye ödüyorum şimdi diyor. Bunun cevabını verebilmemiz lazım.
Toplantıda bulunan Yük Mühendisliği Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Altunkum da gerçekleştirmek istedikleri organizasyonlara ve GİSBİR'le kurdukları güvenilir işbirliklerine değindi.
Önce kendimizi ifade etmeye çalıştık. Kendi sektörümüzü anlatmaya çalıştık. Ee, Yük Mühendisliği Birliği ne yapar? Neyle meşgul olur? Yük mühendisliği ağır, uzun, geniş, yüksek yüklerin taşınması, kaldırılması, yerine yerleştirilmesiyle ilgili bütün çalışmaları mühendislikle birlikte yerine getirir. Bu sektörün birleşenleri hem E, hizmet alanlar, hem hizmet verenler, e, tedarikçilerimiz, e, makine parkı imalatçılarını hep e, birleşenleriyle oluşturulmuş bir dernek. E, bu dernekte, e, derneğimizin tanıtımını yapmaya çalıştık. Gelecekte bir fuar organizasyonu yapmaya çalışıyoruz. Bu, bu fuar organizasyonu ile ilgili GİSBİR'in desteğini aldık. Teşekkür ederiz e, Kıran Başkan'dan. E, bununla ilgili e, üç kıtada, Avrupa'da, Afrika'da ve Asya'da, Asya birleşenleriyle Türkiye'de ilk defa organize edilen bir fuar organizasyonu yapıyoruz. yedi Nisan dokuz Nisan arasında hem e, GİSBİR ailesini hem tüm e, sanayicileri bu fuara bekliyoruz.